Arkadaşlar bugün kuzenimle birlikteyiz. Şimdi
Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
şimdi Granny oynayacak.
Ben oynayacağım arkadaşlar. Ya Beyaz değil, şimdi normalden başlayalım yani. Ya korktuğumuzdan değil tabii ki de. Arkadaşlar part üçte size en zorunu yani hard'ı oynayacağız. Görürsünüz. Ama arkadaşlar yani en karanlığında da yani ışıklar kapalı, ondan sonra her yer kilitli. Yani Granny de kapalı. Bir tane çakar bana. Vallahi neyse. Day bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ayça gelsene yanıma Ayça. Evet. Allahümme salli ala. Arkadaşlar ben size bu bölümde şeyi öğretecek, şeyi göstereceğim. Ee, Granny'yi nasıl hapsetme. Şimdi hemen bunu alıyoruz.
Evet.
Buradan gidiyoruz. Herhangi bir şey de olabilir. Granny şimdi gelecek, bizi anamızı ağlatacak. Abi bu ne ya? Kolay Allah! Granny geliyor. Ayak seslerini duyuyorum. Aa, kaç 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 kaç.
Abi ayıcığın olduğu yere gelemiyordu.
Hayır geliyor. Hayır ayıcığın orada oraya geliyor zaten Ayça. Heh, şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi ona öyle bir fake atacağım ki. Ne? Ses çıkmadı. Ne? Abi nasıl ses çıkmıyor? Heh. Bakın şimdi bakın Granny buraya gelecek. Ben de buradan kaçacağım. Şimdi fake yapacağım. Gel Granny. Gelsene oğlum. Arkadaşlar Granny gelmek bilmiyor. Ha, geliyor galiba. İzliyoruz. Allah Allah. Granny'de bir terslik var.
Granny ölmüş mü?
Selamünaleyküm Granny. Benim sana fake atmam lazım.
Kaplumbağa mı? Kaplumbağa.
Aa geldi geldi geldi. Görüşürüz canım benim. Sen orada kal öyle canım, tamam mı? Şimdi fake vakti, fake vakti. Allah Allah.
Abi.
Allah kahretsin. Bütün her şeyi düşürdüm.
Abi.
Şimdi Granny gelecek.
Bittin bittin. Arabaya gir. Ya da dolaba.
Gel bakayım.
Ay gidiyorum ben.
<laughs> Gülüşü bile kötü ya. Şimdi o buraya gelecek arkadaşlar. Gitti an bakın. Şşş, aa, bakın şu okla gösterdiğim yerde bir kapı var. Onu oraya hapsedeceğim. Ama bu Granny'nin gelmesi ne bu kadar uzun sürüyor ki? Ben onu
Ben oyun bozulmuş. Ha?
Lan. Ha? Ha geldi geldi geldi. Gel gel. Hello hello. Granny. Gözünün içi.
Abi evden kaçmaya çalış.
Granny'nin gözünün içine gıda boyası katmışlar.
Abi evden kaçmaya mı çalışıyor?
<laughs> Şimdi bir on on beş saniye bekleyelim. Evden kaçmaya çalışmıyorum. Ben Granny ile oynuyorum yani. Hadi Granny hadi hadi hadi. Hı, koy oraya koy koy. Ben oraya gelmeyeceğim ki. Bakın arkadaşlar o oraya koydu. Ben yani diğer taraftan kaçacağım değil mi? Bu kadar basit. Ha. Nereden geldi?
Benim annemin de.
Dur. Granny ayak seslerini duymamamız lazım.
Bak. Oklavayla vurulmuş gibi ses çıkıyor.
Allahu Ekber.
İnsanın ayak sesi böyle
Bakın şimdi arkadaşlar izleyin.
bayıltacağım.
İzleyin şimdi.
Girsene arabaya.
Yok yok arabaya değil. Şimdi bak izleyin.
Abi ben arabaya gireceğim.
Arkadaşlar izliyor musunuz?
İzlemiyorum.
Bakın şimdi bak o odaya bir girsin.
Öldüm.
Ne korkması ya?
Ben sana demedim mi?
Hiç korkmadım ben. Abi odanın içine girmesi lazımdı.
Ay arabanın içine gireceksin ya. Ben arabanın içine girip yapıyorum.
Arabanın içinde olmaz kardeşim. Tamam arabanın içine girelim. Ayça'nın dediği gibi olsun. Aa, şimdi kapı kilitli olacak galiba.
Neyse. Abu bitti. D iki de yukarıya çıkıyor biliyorsun. Ne yaptı? Ha zaten yukarı gelecekti ama.
Kapının. Zaten yukarı gelecek ama kapıyı açmamız lazım.
Abi kapıyı açınca.
E, buraya gelmesi lazım. Şimdi kapıyı açacak. Oha sopasını.
Abi kapıyı açınca göreceksin.
Göremez ki beni.
Lan.
Şu kapının deliğinden bakacağım.
Ne?
Hadi Granny, hadi Granny. Bak.
Lan git.
Allah kahretsin seni.
Ha? Abi.
Hmm.
Evet.
Arkadaşlar daha demin Ayça'nın annesi bir var.
<gasps> Telefonu istedi.
Ayça'nın annesi benim teyzem oluyor.
Olmuyor.
Nenem oluyor benim nenem. Allahu Ekber.
Abi orada sim var.
Gel kardeşim gel. Granny anne.
Abi biraz, abi birazdan videoyu bitireceğiz, tamam mı?
Lan lan. Aynen arkadaşlar çok kısa sürüyor ya.
Çok uzun sürerse yükleyemeyiz.
Aynen arkadaşlar yükleyemiyor.
Dakikası da gözükmüyor.
Aa Granny geliyor.
Anne.
Bakın bak kapıda bekliyor arkadaşlar.
Aa. D üçte bırakacağız.
Granny çok komik bilmiyorum arkadaşlar. Aa, ayrıca on dakika var sanırım bizde. Bir... Tamamdır Granny.
Yok abi on dakikadır video çekiyoruz.
Ayça daha beş dakika olmuş. Şimdi Granny bunları seslerine gelmez inşallah.
Aha.
Buradaki kağıtta hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bunu çevirin.
Aynen ya.
Bize yorumlarda atın ya bakın.
Türkçesini yazın.
Aynen bize İngilizce çevirin arkadaşlar. Bana şu kağıdın Türkçesini atın. Allah rızası için ya. Bana şunu bir atın ya. Hadi.
Şunun Türkçesi ne ya?
Bakın iki dakika bekliyorum böyle. Bakın.
Sanki görebiliyorlar şuradaki videodan.
Görüyorlar şu an onlar. Şimdi ben bunu bırakıyorum. Ha, bu neymiş?
O şey.
Ses çıkartıyormuş, tamam güzel.
Çocuğun e, canavar çocuğun anahtarıydı herhalde hatırladığıma göre.
Şimdi ben önce bunu bir yık. Önce şurayı bir aç.
Örümceğin anahtarı.
Örümceğin anahtarı mı? Aynen, örümceğin anahtarı bu.
Heh, onu demeye çalışıyorum.
Bak.
İnsan kafalı vardı ya.
İnsan kafalı örümcek.
Heh.
Ya bu nerede?
Geliyor ısırıyor, oradan da Granny geliyor.
Arkadaşlar şimdi benim gitmem lazım.
İki kere öyle yakalandım ben Granny'e.
Allah bismillah dedik.
Bu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Abi çok şey yıktık.
Ben şimdi onu hapsedeceğim.
Yok yok hapsedemem ama. Ha burada vazo vardı gerçi, tamam. Şimdi Granny buraya geliyor. Topuklu ayakkabı giymiş gibi tık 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 tık. Granny korkutma beni, gel.
İnsan ayak sesi.
Granny kork.
Yüzü bakma.
Granny yakınlar. Arkadaşlar Granny ben Bodrum'da doğuyor diyorum Ayça ama Ayça kıtıldığı için anlamıyor. Yani Bodrum'da doğuyor.
Bodrum'dan.
Ben Bodrum'da diyorum, sen. Sen ne diyorsun Ayça?
Aşağıda
Evet arkadaşlar ya kuzenler bitmiyor. Şimdi Granny gittiğine göre haydi bismillah şimdi vazoyu alıyorum.
Zehra gelmiş. At. Şimdi arabaya gir.
Şimdi Ayşe'nin dediğini yapıyoruz, arabaya giriyoruz. Şimdi Granny buraya girerse mis.
Abi hemen o bodrum katına doğru dön.
Ama girmezse no isn't. Nereye döneyim Ayça? Granny geliyor.
Koş koş. Çabuk çabuk. Çabuk lan.
Granny! Selamun aleyküm. Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Hadi görüşürüz. Kal orada.
Abi.
Şimdi Granny bayılacak arkadaşlar.
Abi arabadan bir şeyler çıkıyor.
Size de göstereyim. Bakın size de göstereyim. Neyse. Bu Granny orada durana kadar bir de şu arabayı inceleyelim.
Aa, bir şey çıkmadı ya.
Şu an Granny öldü gördüğünüz gibi. Yani bayıldı iki dakikalığına.
Abi,
Şimdi biz Granny'yi bırakalım. Evdeki şeyleri yapalım. Abi kapını koyduğu yere bak.
abi kaç dakikada çekiyoruz?
Kapanı koyduğu şeye bak arkadaşlar. Ya görüyorsunuz yani. Arkadaşlar tüfeğin şeyini buldum, gidiyorum bırakmaya. Tüfek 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 giderken şöyle bir yerlere de bakıyorum ama bir şey bulamıyorum. Abi Granny çok kötü yere kapan kurmuş ya. Evet arkadaşlar şimdi bunu koyuyoruz ve videonun sonuna geliyoruz. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar part üçün gelmesini istiyorsanız tabii ki de kanala, bu iki zaten aç üç gelecek.
İki.
Kanala abone olup tabii ki de like butonunu açmayı ve zil butonunu açmayı unutmuyorsunuz. Ve biz de Granny'nin bayıldığı yerde oyunu bitiriyoruz. Esselam.